Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün yanımda Yusufhan var. Ee, bugün Yusufhan'la birlikte Bugün Yusufhan'la birlikte Ark Mobile oynayacağız.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, biz geliştik çünkü bazen bazı kişiler baş kısımları sevmiyor. Ee, yani sıkılıyor falan. Ee, isteyenler yoruma yazsın, istemeyenler de yoruma yazsın. Ee, biz böyle yaptık. Yani diğer serilerde daha yaparız. Yani siz nasıl derseniz.
Evet
Şu an kapıdan çıkmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çıkmıyor.
arkadaşlar ben de e, taş ve odun kasıyorum. Ama bir saniye.
Evet arkadaşlar, çünkü o kılıç yapacak.
İki yüzünü bırakalım.
Arkadaşlar bekleyin, geleceğiz. Bir. Evet arkadaşlar, Yusufhan da kendi kanalını söyleyecek şimdi.
Evet arkadaşlar, Yusufhan Gürdal kanalımın adı. Abone olup like atmayı, e, like atabilirsiniz.
Yusuf.
İstiyorsanız ama.
Arkadaşlar Yusufhan Gürdal, ben tekrar söyleyeyim. Takip edip yorum atıp like atabilirsiniz. Tabii kendiniz bilirsiniz. Evet arkadaşlar, bizi bir kabileden attılar. Biz zaten orada geliştik. Biz de kendi elimizden geldiğince böyle bir ev yaptık. Şu an küçük, üç kişiyiz ama bir kişi şu an derste. Evet Yusuf, sen neredesin? Sana yardım edeyim.
Ben geliyorum. Evet, geliyorum.
Evet arkadaşlar, Yusufhan boş yapmayı çok sever.
Ben şu an eve geldim. Evet. Kaan.
Efendim.
Kaan!
Efendim.
Körüm. Kaan, ben körüm.
Neden?
Körleştim.
Neden?
Körlüğüm bitti. Gel şimdi e, içeri gel. Sana mükemmel bir sürprizim var. Al.
Yes be.
E, metal vereyim mi?
Kanka metal verdin ya. Aa, o taş mıydı?
Metal.
Metal ver, metal.
Al metal.
Kanka bundan daha fazlası lazım.
Kanka ben de elimde o kadar var yani. Elimden bu kadar
<laughs> Tamam. Kanka daha yetmiş tane metal lazım.
gitmiş tane metal. Tamam. Gireceğim şimdi.
Evet arkadaşlar, Yusuf'un sesini tam duymayabilirsiniz diye şu an tableti çektim buraya. Artık daha iyi duyabilirsiniz.
Evet.
Tam şu an yedi kilo taşıyorum.
yedi kilo. Evet arkadaşlar, bu arada Yusufhan daha üç gün mü ne geçti? Ee, o kadardır oynuyor. Yani daha yeni. Ben onu oyunu öğrettim.
Ya yine körüm ya. Ya Kaan yardım et.
Arkadaşlar Yusufhan kör.
Kaan.
Ne?
Yardım et.
Geliyorum ya, geliyorum. Neredesin?
Yardım et, yardım. Kör oluyorum. Ya kör oluyorum Kaan. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Çabuk.
Oğlum sen ne istiyorsun? Sen cidden ölmek istiyorsun.
<laughs>
Öldü al.
Öldü. Ali. Oh, bir çiğ lezzetli.
Arkadaşlar hemen
Kanka kanka kanka. Gir içeri, sana bir sürprizim var.
ne? Evet arkadaşlar, hemen lezzetli etleri pişiriyoruz.
Abi bende de lezzetli ev var.
Ev mi?
Al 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 hepsini al kanka. Al hepsini al al al. Bunları da al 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 hepsini. Oh. Yaratık başıma.
Oh arkadaşlar mis gibi doyduk doyduk. Gözlerimiz doydu.
Up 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 up.
Arkadaşlar şimdi ateş yaktık. Şimdi bunlar pişince alacağız. Arkadaşlar bu arada lezzetli et normal etten katlarca daha iyi. Yani e, normal et bir veriyorsa etçil bir hayvanda, lezzetli et e, bayağı fazla veriyor. Yani bir elliye yükseldi bende ama size şansa bağlı yani. Ben şanslıymışım, elliye yükseldi. Bu arada arkadaşlar balsam da var. Onları gidip mağaralardan topluyorsunuz. Sonra da kırmızı yer var, mavi yer var, ee, bir de yeşil yer var. Ben devamını tam bilmiyorum. E, zaten ben de çok iyi başlayamadım. Ben de çok iyi bilmiyorum. E, onlar da gidip açınca e, birkaç ödül çıkıyor. Üzerine basıp seçebilirsiniz. Ama balsam geldiyse en iyisi balsam. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.